Şu kafire bak Ahmet Çelebi. Padişah Efendimizin sarayına yeni icat çıkardı.
Leo Efendi, kendi icatlarını getirme buraya. Önce bu nakkaşhanenin usulünü, sanatını öğren. Şu suretlerin üstünde kapa. Günah.
Ahmet Çelebi, bilirim. Bu alemin pirisin. Ama velakin Leo Efendi'nin bir kabahati yok. Bu resimler hünkârımızın emriyle yapılıyor. Leo bir an önce bitirmek zorunda.
Aç bakalım marifetini göreyim. Öbürünü de aç.
Hürrem Sultan'ın resmi var orada. Mahremdir. Açmam.
Aferin, öğrendin kaideleri.
Bak. Nasuh Efendi de şu tuhaf işe merak sardı.
Minyatürün ustasının ne işi var bu kafirle?
Cümleten kolay gelsin efendiler. Nasıl gidiyor Leo Efendi?
Bitirmeye az kaldı. Paşa Hazretleri, hünkârımız beğenecek sizce.
Güzel çizmişsin mesela. Lakin göstermek için acele etme. Keyifli bir vaktini bekle. Matrakçı çarşıya gitti mi? Ne oldu benim broş?
Yarın gideceğim paşam. Bitmiş olur dedi Ceşu Efendi.
İyi. Gel biraz dolaşalım.
Dur bakayım. Nedir bunlar?
Şey, ben çalışıyor yüz. Resim için. Yani iyi olsun istiyorum.
Anladım. Lakin bunları ortalıkta bırakma. Sakla. İşi bitince de yok et.
Evet, edeceğim. Paşam, gece burada kalabilir ben.
Ne için?
Çalışmam lazım.
Olur. Ne lüzumsa temin edin. Hadi.
Ha, sizin resim ne oldu? Bitmedi mi hala?
Yok. Niye sordun?
Merak etmiyor musun? Nasıl oldu acaba? Pek maharetliymiş diyorlar ressam için. Yakışıklıymış da.
Bana ne? İşin yok mu senin? Leo. Ne olur. Git artık.
Beni seviyor musun?
Çok seviyorum.